Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç malzemelik bir kar tanesi yapacağız. Malzemelerimiz bir kağıt, bir tane kalem ve makas. Başka hiçbir malzememiz yok. İlk önce kağıdı ben katlamakta zorlanırım, biliyorsunuz. Benim ben hiç hayatımda kağıtla bir şey çekmemiştim. YouTube kanalımın adını şimdi çekiyorum. Şimdi kağıdımızı böyle yapıyoruz. Sonra şu altı kesiyoruz. Sadece iki kere kesme şey var. İki kere keseceğiz. Katlama olduğu için bunda birazcık zorlanabileceksiniz. Ben de çünkü katlamada ilk zorlanmıştım baya. Yamuk yumuk olmuştu. Sonra bir baktım. Aa, yapabildim. Yamuk yumuk olma kesmeyin. Kesmeyin. Yoksa kötü olabilir. Şimdi kağıda şöyle bir kere daha şöyle yapalım. Aa, en sevdiğim şey kar tanesi yapmak. Ben um, bildiğim zaten şeyleri şey yapıyorum. Şimdi bunu böyle yaptık. Şimdi bunu bir kere daha katlayalım. Birazcık zorluyor beni ya. Katlamada birazcık zorlanabilirsiniz ama hiç sıkıntı yok. Yaptık. Yani arkadaşlar bunu iki kere deneseniz zaten hemen alışıyorsunuz. Ben bir kere denedim, alıştım. İkinci biraz kötü olmuştu. Şimdi ben yaptıktan sonra bir kere daha katlayacağız. Sonra başka üçgen şekilde katlamayacağız. Dediğim gibi ilk başta birazcık sizi zorluyor. Şimdi arkadaşlar geldik. Bunu şimdi kartanımızı yapmaya. Kartanımız birazcık kolay. Şimdi bunu şöyle alıyoruz. Kamera beni görmeyince birden karanlık oluyor. Direkt karanlık basıyor. Beni görünce direkt açılıyor.
Böyle. Sonra bunu tam şurasına bir desen çizeceğiz. Mesela ben bir çizeyim ilk, ilk desenimi. Sonra görün. Böyle bir desen çiziyorum. Şimdi bunun tam ucundan başlayarak etrafına kesmeye başlıyorum. Bakın böyle. Sonra bunu yavaş yavaş açıyoruz. <laughs> Açıyoruz. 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 Ve arkadaşlar isterseniz benim gibi böyle yapmayıp şöyle desenler çizebilirsiniz. Mesela